Vatandaşları yangınlara karşı tedbirli ve dikkatli olmaları konusunda uyaran Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürü İbrahim Halil Başgün, bir günde yetmiş üç, yirmi sekiz günde ise iki yüz yetmiş yangına müdahale ettiklerini söyledi. Elazığ'da sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi ve rüzgarlarında etkili olması sebebiyle son zamanlarda yangınlarda artış meydana geldi. Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ise canla başla mesai mefhumu gözetmeksizin çalışıyor. Bu çerçevede ekipler yirmi sekiz günde iki yüz yetmiş yangına, çarşamba günü ise yetmiş üç yangına müdahale etti. otuz yıldır itfaiye müdürlüğü yaptığını ve böyle bir yoğunluğu daha önce yaşamadığını aktaran İtfaiye Müdürü İbrahim Halil Başgün, vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Bir günde beş yüz elli dokuz çağrı aldıklarını dile getiren Başgün, Türkiye'nin en iyi itfaiyelerinden biriyiz. Ama ne kadar iyi olursanız olun, tedbir her şeyin önündedir dedi. Haziran ayıyla birlikte sıcaklıkların mevsim normallerinin çok üzerine çıktığını belirten Başgün, bu sebeple kısa sürede otlar kurudu, kuraklık başladı. Bununla birlikte yangınlarda da artış oldu. Biz yirmi sekiz günde Elazığ'da iki yüz yetmiş yangına gittik. on iki sıkışmalı trafik kazasına müdahale ettik, kırk sekiz insan kurtarmaya yardımcı olduk, yetmiş üç hayvan kurtardık. Aynı zamanda yirmi yedi iş yerinde tatbikat yaptık ve beş yüz kişiye birebir eğitim verdik, altmış dört iş yerine iş yerini açma ruhsatı verdik.
Haziran ayıyla birlikte sıcaklıklar
Öyle günler oluyor ki, bir ayda yaşayacağın yangını bir günde yaşıyorsun.
olmasından dolayı
Bunlardan biri de yirmi altı Haziran Çarşamba günüydü.
kurudu, işte sıcaklıklar arttı, kuraklık başladı.
yetmiş üç yangına müdahale ettik. Bunların da hepsi büyük yangınlar.
Bununla birlikte tabii yangınlarda da
üç dört ekip ile müdahale ettiğimiz yangınlardır.
en önemli şeylerden biri
O gün çağrı merkezimize beş yüz elli dokuz ihbar geldi.
günde e, Elazığ'da iki yüz yetmiş yangına girdi.
Aynı yer için dört beş kişi de arıyor. Ekibimiz gidiyor, aynı yerde üç dört yeri söndürüyor.
on iki sıkışmalı trafik kazası
Bunların hepsini kayıtlara bir yangın diye geçiyoruz.
kırk sekiz insan kurtarmaya yardımcı olduk.
Ben otuz yıldır Elazığ Belediyesi'nde itfaiye müdürlüğü yapıyorum.
Hayvan kurtarmaya yardımcı olduk.
Bugüne kadar yaşadığımız en yoğun yangın, çarşamba günü kuvvetli rüzgarlardan dolayı yaşadığımız yangınlardır, diye konuştu.
Tatbikatlarımız yirmi yedi iş yerinde yaklaşık beş yüz kişiye birebir yangın eğitimi ve zaten burada
Yangınların sebepleri hakkında bilgi veren ve vatandaşları uyaran Başgün, rüzgarlı havalarda kesinlikle açık alanlarda ateş yakmayın.
iş yerine
Bulunduğunuz yerde mutlaka yangın söndürme cihazı olsun.
e, tabii e, öyle günler oluyor ki bir ayda yaşayacağın yangını bir günde yaşıyorsun.
Cam şişeleri rastgelen sağa sola fırlatmayın. Özellikle sigara ateşi. Sigaranın ucundaki ateşin sıcaklığı sekiz yüz derecedir.
Bunlardan biri de yirmi altı çarşamba günkü yaşadığımız yangınlar.
Nereye düşse orayı yakar.
yetmiş üç yangına gitmişiz. Bu yetmiş üç yangının hepsi de hemen hemen büyük yangın.
yirmi dört saat boyunca arkadaşlarımız içeri giremediler.
Yani bir ekipte değil. üç dört ekipte müdahale ettiğimiz yangınlar.
Yangınlarla boğuşmak zorunda kaldık.
Ee, o gün sadece çağrı merkezimize gelen yangın sayısı beş yüz elli dokuz.
Harput'taki yangına baktığımızda her ağaç kökünde bir şişe var. Normalde gölgede sıcaklık otuz yedi derece ise güneşte bu elli dereceye çıkıyor.
Tabii bu aynı yeri dört beş vatandaş
elli derecede bir cam parçası veya şişe yangın için geçerli bir sebep. Aynı zamanda araçlarda da vatandaşlarımız gözlüklerini göğse bırakıyorlar. Gözlük camları da mercek vazifesi görüyor. Bazı araçlarda parfüm, kolonya yangına davetiye çıkartıyor. Bir yıllık yangını bir ayda yaşıyoruz. Demek ki tedbirlerde bir eksiklik var. Belediye başkanımız her türlü desteği verdi. Türkiye'nin en iyi itfaiyelerinden biriyiz. Ama ne kadar iyi olursanız olun tedbir her şeyin önündedir. Bir kişi tedbir almadığı zaman komşusunu da riske sokuyor. Sadece bir kişinin aldığı tedbir yeterli olmuyor. Yangın çıktığı zaman önüne neyi katarsa yakıp atıyor. O yüzden vatandaşların birbirlerini uyararak her türlü tedbiri alması lazım, şeklinde konuştu.
Sigara ateşi özellikle mesela adam sigarasını içiyor, sigaranın ucundaki ateşin sıcaklığı sekiz yüz derece. Nereye düşse orayı yakar, atar. Bunun dışında biz Harput'ta işte ekibimizin hepsi oradaydı. Bütün personelimizle birlikte yangınlara müdahale ettik. on bir arazöz bizim, diğer e, belediyemizin diğer birimlerinden de takviye alarak yirmi altı yirmi yedi araç, bunun yanında iş makinaları, <clears throat> bunlarla birlikte yangınlara müdahale ettik. Dediğim gibi yirmi dört saat boyunca arkadaşlarımız itfaiyeden içeri giremediler yani. O kadar yoğun yangınlarla boğuşmak zorunda kaldık. Mesela bu Harput'taki yangınlarda hemen hemen gidiyorsun, her ağaç kökünde bir tane cam şişe var. E tabii ki yani bu mevsimde şimdi normalde gölgede sıcaklık otuz yedi otuz sekiz dereceyse güneşte bu elli dereceye varıyor. elli derecede bir cam parçası, bir cam şişe yangın için yeterli bir sebep. Aynı zamanda araçlarda da vatandaşlarımız gözlüklerini e, göğüse bırakıyorlar. Gözlük camları da mercek vazifesi görüyor. Yine bazı araçlarda parfümdür, kolonyadır. Bu tür şeyler yangına davetiye çıkarıyor. Mesela ben biraz önce de dedim. Bir yıllık yangını biz bir ayda yaşamışız. Demek ki burada bir eksiklik var. Demek ki alınan tedbirlerde bir noksanlık var. Yani biz itfaiye olarak Sayın Başkanımız her türlü desteği vermiş. Belki de Türkiye'nin en iyi itfaiyelerinden biriyiz. Ama ne kadar iyi olursanız olun, tedbir her şeyin önünde. O yüzden biz basın aracılığıyla vatandaşlarımıza söylüyoruz. Yani sen tedbir almadığın zaman komşunu da riske sok- sokuyorsun. Sadece yani bir evin veya bir kişinin aldığı tedbir yeterli olmuyor. Yangın çıktığı zaman önüne neyi katarsa bir bölgenin tamamını yakıp atıyor. O yüzden vatandaşların biri birini uyararak her türlü tedbiri alması lazım.